İslam'ı modernize etme gayretleri de bunun içindedir. Yani öyle ayetler var ki, öyle hadis-i şerifler var ki bunları çağdaş dünyaya izah edemiyoruz. Bunlar bizi mahcup ediyor. Bunları nasıl edip ne yapıp da bizimle dünyayı ayrıştıran şeyler olmaktan çıkarabiliriz? Dünyayla birleşmemize, dünya tarafından kabul görmemize engel teşkil eden bu nasları ne yaparız da dünyamızdan çıkarırız? Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dini bütünüyle reddedip, irtidat edip başka bir dine intikal edenleri anlatmıyor. Dinin içinde kaldığını düşünmekle birlikte dinini satmaktan bahsediyor. Dolayısıyla burada çizdiğimiz bu çerçeve bütün bu noktaların hepsine şamildir. Özellikle tabii küreselleştiği söylenen modern durum var, modern değer yargıları var, modern algı var. O artık bütün dünyayı kendisine benzetiyor. Efendim, insanların direncini kırıyor. Bilinçaltı operasyonlarıyla kendisine her türlü din, inanç mensubu nezdinde bir makbuliyet, bir meşruiyet sağlıyor. Onun kendi amentü ilkeleri var. Onun kendi kırmızı çizgileri var, kendi kıstasları, kriterleri var. O kriterleri bize öyle bir ustaca kabul ettiriyor ki biz bilinçaltımızda o şeyleri din haline getiriyoruz. Sorgulanamaz, yargılanamaz, muhakeme edilemez şeyler haline getiriyoruz. Ondan sonra da dinin bir kısım referanslarını, kaynaklarını, ayetleri, hadisleri o zeminde muhakeme, muhasebe etmeye başlıyoruz. İşte hep söylediğimiz batıdan bize esen o insan hakları, temel özgürlükler, eşitlik vesaire başlığı altında takdim edilen ideolojik kabuller. Bunlar bütün dünya insanlığı nezdinde adeta modernitenin amentüsü olmuştur. Küresel dünyanın amentüsü olmuştur. Bunları konuşamıyorsunuz, bunları tartışamıyorsunuz. Bu bize de tabii hiç şüphesiz Batı karşısında epeyce bir aşağılık kompleksini ruhumuza sindirmiş kitleler olarak, Müslüman kitleler olarak bize de tabii son derece temelli, köklü etkiler yapıyor. İşte bu sebeple bir kısım ilahiyatçı hocalarımız Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler var, onları değiştirmeliyiz diyebiliyor. Bu sebeple bir kısım ilahiyat camialarında hadislerle ilgili eni konu bir mücadele var. Hadislerle mücadele ediyorlar. Adamlar hayatlarını buna adamışlar. Bu hadisleri bu ümmetin hayatından çıkarıp atacaklar. Hazırlanmış zihin durumu dediğim bir şey var. İşte bu kastettiğim şey bu. Öyle bir kıvama getiriyorlar ki ümmeti Muhammed'i, o amentü dediğimiz, modern dünyanın amentü ilkeleri dediğimiz şeylere itiraz edemiyoruz. Bunları sorgulayamıyoruz.
Dolayısıyla bunlarla çatışan, bunlarla muaraza eden nasları ayetse tarihseldir diyerek, hadisse uydurmadır diyerek kurtuluyoruz. İşte bu hadiste anlatılan durumdur. Yebi'u dinehu bi'aradin mined dünya. Dinini dünya karşılığı bir şey için satar. İşte bu fitne zifiri karanlık gece olarak ifade edilmiş, öyle teşbih yapılmış Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından ve bunun günümüze de birebir oturduğunu söylemekte Allah-u Alem bir sakınca olmasa gerektir.